Siz söyleyeceksiniz. Sonra da sözü Mehmet Bey'e vereceğim. Mehmet Bey çok özel bir konuyu bize kafamıza sokacak. Ya benim hep ilgimi çeken bir şeydir. Bu kentin bir bitki örtüsü var. Bu kentin bir ekosisteme ihtiyacı var. Araçların egzoz dumanından soluk alamıyoruz. Gürültüden soluk alamıyoruz. Hayvanlarımız, kuşlarımız, böceklerimiz, kelebeklerimiz nerede? Onları konuşacak. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ben şöyle geçeyim, herkesi görmek istiyorum.
Evet, şöyle geçelim.
Kıymetli sanatseverler, öncelikle herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere Mersin 3 Ocak Kurtuluşu'nun 103. yılı hepimize kutlu olsun. Kıymetli büyüklerimiz işgalden bahsettiler. Ben de işgalle ilgili az sonra bir şeyden bahsedeceğim ama onun öncesinde Nurseren Hocam'ı tebrik ediyorum. Böyle bir organizasyonu yaptığı için. Manzaramızı güzelleştirelim sergisindeyiz. Evet, manzaramızı güzelleştirelim. Sanat ve sanatçının yanında olarak, sanatçıya destek olarak diyelim. Çünkü neden sanat? Sanat düşünceye giden yoldur. Bunu nedeni, niçini, 5N 1K'yı, hatta 5N 2K'yı sorgulatan bir araçtır. Bu anlamda da görsel sanatların çok önemli yeri var. Görsel sanatlar, ben şöyle ifade ediyorum hocam, bilmiyorum daha önce söyleyen oldu mu? Sözlü ve yazılı sanatlar araştırmaya tabi ve duymaya tabi, kayıtlara tabi ama görsel sanatlar gelişi güzel bir zamanda da karşımıza çıkabilir. Bazen bir tarihi binanın duvarında, bazen bir heykel olarak, bazen de çeşitli şekilde karşımıza çıkar. Bu da şöyle bir şey söyletiyor bana. Görsel sanatlar yüzyıllar boyu yaşayabilecek bir sanat eseri haline dönüşüyor. Şu an belki de burada görmekte olduğunuz birçok eser yüzyıllar boyu, belki 300 yıl sonra, belki 500 yıl sonra gelecek nesillere ışık tutacak diyorum. Bu yönüyle sanat önemlidir. Neden, niçini sorgulatan önemli bir araçtır diyorum ve özellikle burada eser sergileyen bütün hocalarımı ellerine sağlık, emeklerine sağlık diliyorum. Hem geçmişten bize hem de hayal güçlerini bizlere yansıtan önemli örnekleri vermektedirler. Birazdan geleceğiz. Konumuz evet, manzaramızı güzelleştirelim demiştik. Manzaramızı güzelleştirelim. Bir insan sabahleyin kalktığında ne görmek isterse odasında onu yapabilir. O gün ne yaşamak isterse onu niyet edebilir. Ama manzarası odanın rengiyle, bahçesine diktiği çiçeklerle, ağaçlarla ve bahçesini süslediği argümanlarla manzarasını güzelleştirebilir. Elbette geçmişte yaşadığımız asrın felaketi deprem ve pandemi vakaları bizlere bazı şeyleri hatırlattı. Özellikle Ekolojik tarım organizasyon kısmından değinecek olursam, az önce hocalarım bahsettiler, işgalden bahsettiler. Tarım için en önemli araç topraktır. Toprağın da kentimizde en önemli işgali şu an yapılarla yapılmaktadır. Dikey mimari, yatay mimari hiç fark etmez. Eğer birinci sınıf tarım arazilerine yapı yapılıyorsa, orada üretim engelleniyorsa ya da toprak sadece bir araç değildir, altında ve üstünde yaşayan milyonlarca canlı vardır. Bu canlıların birçoğu tespit edilmiştir, birçoğu da tespit edilememiştir. Bu ekolojik yaşam döngüsü topraktan başlayan, tohumla başlayan, bitkiyle bizlere gelinceye kadar meyve sebze olarak karşımıza çıkar. Tam da yeri gelmişken sizlere bir şey sormak istiyorum. İçimizde doğrudan ya da dolaylı olarak tarımla kimler ilgili? Parmak kaldırabilir misiniz? Evet. Araziniz mi var?
Yani benim 10 dönüm bir zeytinlik var.
Araziniz, evet.
Onunla uğraşıyorum.
Araziniz, evet. Hocam?
Bizim de zeytinliğimiz var.
Zeytinliğiniz var. Arkadaşlar, evet, arazisi olanlar direkt ilgileniyorlar. Ama şunu unutmayalım. Üç öğün yemiş olduğumuz yemekte bitkisel ve hayvansal ürünler olmazsa beslenemiyoruz. Bunun adına gıda diyoruz ama bunun temel maddesi, ham maddesi tarımdan geliyor, ziraatten geliyor. Dolayısıyla tohum nedir? Tohumla ilgili süreçler, tohumdan çatala, soframıza kadar gelen süreç nedir? Bunları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili herkesin evinde bir saksı olmalı. Mutlaka bir çiçek vardır. Bunun yanında yapabileceği bir, üretebileceği bir tohum, domates olabilir, salatalık olabilir, fasulye olabilir. Bunun gelişim süreçlerini ebeveyn olan bireyler çocuklarına bunu gösterebilirler. Pandemide bununla ilgili bir çalışmamız oldu. Çok da verimli oldu. Sosyal medyada ve basında da çok güzel ilgi gördü. Ziraat mühendisi olmam dolayısıyla iki tane de kızım var, ellerinizden öper. Balkonumuzda 13 tane bitkiyi yetiştirdik. Çocuklarımızla beraber tohumu ektik, yetiştirdik. Çatala varıncaya kadar 3 aylık sürede bütün aşamalarını beraber yaptık. Çocuklarımız her biri sordu. Nedir, niçindir? Hani böyle az önce dedik ya, sorgulatan şeyler yapmalıyız. Dikey mimari olsak da balkonumuz, pencere kenarımız bizim için bir üretim alanıdır. Yapabilirsek, öğrenebilirsek, öğretebilirsek nesilden nesile zaten bize kadar gelmiş, bu zamana kadar yüzyıllar boyunca, bundan sonra da bilinçli bir şekilde öğretiriz. Günümüzde pestisitle ilgili konulardan konuşuluyor. Günümüzde kalıntılardan bahsediliyor. Günümüzün çağın hastalığı dediğimiz kanser vakalarından konuşuluyor. Bunların hepsi aslında kanserojen madde içeren, bir kısmı tarımdan gelen ama çoğunluğu da şehrin hava kirliliğinden gelen, egzoz gazlarından gelen konular. Dolayısıyla karbon birikimi, Ve karbon emisyonu ile ilgili yapılan çalışmalara kulak kabartmamız gerekiyor. Ve burada karbon ayak izi diye bir ifadeyi mutlaka duyuyorsunuzdur. Karbon ayak izini mümkün olduğu kadar minimize etmemiz lazım. Sıfıra düşürebilir miyiz emin değilim ama mümkün olduğu kadar düşürmemiz lazım. İsraftan kaçınmamız gerekiyor. İsraf ettiğimiz her şey milli ekonominin çöpe gitmesi demek. Bundan da bahsetmiş olalım. Ve aynı zamanda konu uzun bir konu. Böyle önemli, değerli bir günde daha fazla zamanınızı meşgul etmek istemem ama ekoloji bir bütün. Bizler de bu ekolojiyi yönlendiren temel faktörleriz, insanlarız. Manzaramızı güzelleştirelim. Ne olursunuz şu dikey mimariden, tarım arazilerini işgal eden yapılaşmadan uzak duralım. Yok mu Mersin'in yamaçlarında güzel güzel araziler? Oralara yapı yapalım. Eğer sizler de değerli hocalarım, kıymetli sanatseverler bunlara dikkat ederseniz, bu konuda fikir beyan edebilirseniz çevrenize, bu az önce büyüklerim bahsettiler. Kamu kurum ve kuruluşlarından, siyasetten bahsettiler. Burada önemli dinamik olan, kenti yönlendirici dinamik olan sivil toplumlara gönüllü olarak katılmanızı ve burada söz bildirmenizi, görüş bildirmenizi ve oradaki o dinamiği hayata katkı olarak vermenizi tavsiye ediyorum. Böyle bir önemli bir günde söz aldığım için önce Nurseren Hocama çok teşekkür ediyorum. Beni de sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Ben süslerdi. O sayılmıyor değil mi?
Tamam, buyurun.
Ha, sayılmıyor.